Herkese merhaba, ben Umut Koçak. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Apple'ın merakla beklenen iPhone SE modelinden konuşacağız ama ismi artık iPhone SE değil. Apple bu modelin ismini iPhone 16e olarak adlandırdı ve iPhone 16 ailesinin yeni üyesi olarak bize lanse etti. Şimdi bu videoda ürünü değerlendireceğiz. Bir değerlendirme videosu olacak bu. O zaman ilk olarak tasarımına başlayalım. Ürün cam kasa ile geliyor. Alüminyum iskelet kullanacak. Ceramic Shield ön koruma var. Lakin eski nesli olarak yer alıyor. Aksiyon butonu bu modele de gelmiş. Aksiyon butonuyla birlikte biliyorsunuz da ek fonksiyonlar katabiliyoruz telefona. USB Type-C portuna geçmiş. USB Type-C de şu anda güncel iPhone standardı diyebiliriz ve akıllı telefon dünyası da tamamen Type-C'ye geçmiş durumda. Bu da ciddi bir yenilik olarak adlandırılabilir. Tabii ki Apple ekosistemi içerisinde. Hafif bir kamera çıkıntısı var. Öyle fazla bir potluk yapmıyor. Daha doğrusu Pro modellerde gördüğümüz gibi bir adaya sahip değil. Tek kameradan oluşan bir çıkıntısı var. IP68 suya toza dayanıklılık derecesi bulunuyor. Bunun dışında dayanıklılıkla ilgili ek bir özellik koymamışlar. IP68 standart dayanıklılık özelliği olarak söyleyebiliriz akıllı telefonlarda. İki rengi var. Normalde iPhone'larda çeşitli renkler görürüz. Bu modelde öyle bir renklendirme yapılmamış. Sadece siyah ve beyaz seçeneği var. Belki daha sonrasında Apple farklı renklerini piyasaya sürebilir. Kalınlık ve ağırlık tarafında 7.8 mm kalınlığa sahip ve 167 gram. Ağırlık ve kalınlık olarak ideal bir telefon diyebiliriz günümüz normlarında. Ama çok da iPhone mini serisinde olduğu gibi taşınabilirlik odaklı bir telefon değil. iPhone 16 ile benzer boyutlarda bir telefonla karşı karşıyayız. Tasarım kısmını özetlemek gerekirse aslında iPhone 14 kasasını bazı ufak değişikliklerle yeniden yapmışlar diyebiliriz. Özünde bir iPhone 16 değil de iPhone 14'e bakıyor gibiyiz görünüş olarak. Bunun en büyük argümanlarından biri çentikli ekranla gelmesi. Bir Dynamic Island var biliyorsunuz güncel iPhone'larda. Ama iPhone 16e modelinde buna yer vermemişler. Eski tip ekran formunu kullanıyor. 60 Hz OLED bir ekrana sahip, 6.1 inç boyutunda. Ekran konusunda gene düz modellerdeki sav E modelinde de ortaya konmuş. 120 Hz'i desteklemiyor. Kimisi için eksi sayılabilecek bir durum. Çözünürlük tarafında 2532'ye 1170 çözünürlüğünde Apple'ın o tuhaf çözünürlükleri gene devam ediyor. Full HD Plus olarak adlandırabileceğimiz bir çözünürlük diyebiliriz buna. Parlaklık kısmında 800 nit sürekli en yüksek tipik parlaklığı var. HDR kısmında da 1200 nitleri görebiliyor bu telefon. DCI-P3 renk gamını da tamamen kapsıyor. Ekran konusunda özel bir durum yok. Standart OLED ekranını koymuş geçmiş Apple diyebiliriz. Performans tarafına geldiğimizde aslında bu telefonun en büyük vaatlerinden biri güncel bir iPhone'u uygun fiyat alabilmeniz. Burada da Apple A18 platformunu kullanıyor. Güncel Apple platformu. Lakin burada bir Apple gene tasarrufa gitmiş. GPU çekirdeğine baktığımızda grafik biriminin çekirdeği oluyor bu.
iPhone 16 modelinde 5 çekirdekliyken E modelinde 4 çekirdeğe düşüyor. Pro modelde de bu arada 6 çekirdekli bir birim var. Kısacası çekirdekten kısmışlar. Neural Engine birimi 16 çekirdek. Depolama kısmında 128, 256 ve 512 seçenekleri var. 128 olması bence artık bir sıkıntı. Bunu yeni telefonlarda sıkça dile getiriyorum. 128 GB depolama artık yetmediğimiz bir noktaya geldi. Çünkü telefonların işlem hacimleri, kameraları derken çok büyük dosyalarla çalışıyoruz. Ve bu haliyle 128 yetmeyecektir. Bu telefonu 256 almak da kendi gayesi açısından biraz daha zarara gidecek bir durum. Çünkü bu telefon uygun fiyatta olsun diye aslında insanların cezbeden noktası. RAM kısmında Apple RAM ve pil durumlarını söylemez resmi olarak. Ama Apple Intelligence desteği de var bu modelde. O yüzden RAM önemli bir yer kaplıyor. Çünkü Apple Intelligence'da işlemler telefonda yapılıyor aslında. Yani dışarı bir veri akışı sağlanmıyor. O yüzden telefonun bellek kapasitesinin yüksekliği de önem arz ediyor. O yüzden iPhone 16'larda olduğu gibi 8 GB RAM'le geldiğini söyleyebiliriz. Ama bu şu an için bir çıkarım. Bu telefonla ilgili aslında en büyük yeniliklerden biri Apple'ın kendi modemini kullanan ilk model. Yani Apple C1 modemini kullanıyor. Apple'da biliyorsunuz normalde eskiden ve hatta günümüzde de başka firmaların modemlerini görürdük. Bu sefer kendi geliştirdikleri modemi kullanmışlar. Hatta modemin geliştirilmesiyle ilgili yıllardır bir spekülasyon vardı. Yapamadılar, beceremediler tarzı. Ama bu modelde karşımızda ve şöyle bir done sunmuşlar bu modemle ilgili. %25 daha verimli olduğunu söylüyorlar. %25 enerji tasarrufu hiç fena sayılmayacak bir şey modem kapsamında. Ama bu modemle ilgili bir eksi daha var. Ultra Wideband'i desteklemiyor. Normal iPhone'lar desteklerken bu telefonda o desteğe yer verilmemiş. Bu önemli bir eksiklik olarak söyleyebiliriz. Bu arada uydu bağlantı desteği de var bu modelde. Biliyorsunuz güncel iPhone'larda bu destek gelmişti. iPhone'un 16e modelinde de bu destek yer alacak. Kamera kısmında aslında teknik niteliklerine baktığımızda iPhone 16 ile aynı kamerayı kullanmışlar diyebiliriz. Orada bir tasarrufa gidilmemiş. Normalde iPhone SE modellerinde kamera kısmı da birkaç nesil öncesinin sensörü olabiliyordu. Burada teknik olarak baktığımızda aynı görünüyor. Tabii ki işin arka tarafında farklı bir durum varsa o sökülmeden anlaşılamayacak bir nokta. 48 megapiksel Fusion kamera kullanıyor. Şu anda Apple tarafındaki temel kamera niteliğini sağlayacaktır. Tabii ki bunu ürünü kullanmadan, deneyimlemeden ne başarısı olduğunu söylemek zor. Ama temel nitelik olarak iPhone 16 ile aynı görünmesi Apple tarafında belli bir standardın bize karşılayacağını göstergesi kamerada. Ön kamera kısmına geldiğimizde 12 megapiksellik bir ön kamerası var. True Depth kamera. Bu kameranın da performansı diğer iPhone'lardan farklı olmayacaktır. Çünkü Apple bir ön kamera stili kullandığında onu yıllarca kullanıyor. O yüzden ön kamera başarımı diğer iPhone'lardan çok farklı olmayacak diye ekleyebilirim. 4K Dolby Vision kayıt desteği de var. Bu da yüksek kalite bir kaydı destekliyor diyebiliriz. Ama özel olarak diğer iPhone'larda gördüğümüz Pro serisinde özellikle gördüğümüz oyuncaklar bu modele eklenmemiş. Kamera kısmını özetleyecek olursak serinin başlangıç modeli hüviyetini tamamen destekleyen bir konuda. Kamera ile ilgili hiçbir oyuncağa yer almıyor. Pil kısmına geçelim.
Apple pil kapasitesini açıklamıyor biliyorsunuz. Bunu birileri sökmeden anlamamız zor. Lakin Apple'ın verdiği verilere bakarsak Apple 26 saat video oynatma süresi demiş bu telefon için. Ve iPhone 16 ile kıyaslarsak bu veriyi, iPhone 16'da bu süre 22 saat. Yani 4 saat daha fazla video oynatmada pil ömrü veriliyor görünüyor. Burada pil kapasitesi düşmüş olabilir mi ya da aynı mı onu söylemek zor. Ama buradaki saat farkından dolayı şunu da söyleyebiliriz. Çünkü işlemciden çekirdek azalmış, modem daha verimli hale gelmiş derken buradaki pil kapasitesini yorumlamak zor olacak. Ama pil ömrünün düz iPhone 16 modeline göre artmış olması bir artı diyebiliriz. Ama burada şunu da söylemek lazım. Baktığımızda şöyle bir durumla karşılaşıyoruz. Ekran parlaklığı da biraz azalmış. Ekran parlaklığının da biraz azalması buna etki etmiştir. Ya kısacası çeşitli tasarruflarla Apple pil ömrünü iPhone 16'ya göre biraz daha arttırmış. Ama Apple'da hep bu biraz fazlası faktörü her model için geçerli. O yüzden bu biraz fazlasına çok da takılmamak lazım. 30 dakikada %50 şarj olduğu söylenmiş ama 20 watt destekliyor. iPhone 16'larda 30 watt hızlı şarjı görmüştük. Burada o desteğin olmaması gene hanesini bir eksi olarak yazar. Ayrıca magsafe desteği de yok. magsafe desteği de iPhone'larda görmek istediğimiz bir özellik. Bu açıdan da bakıldığında biraz yüz burkacak bir tarafı olduğunu söyleyebilirim. Yazılım kısmına gelelim. Yazılımda iOS 18 işletim sistemini kullanıyor ve bu telefon Apple'dan bildiğimiz üzere uzun yıllar güncelleme alacak. Donanım tarafında da düz iPhone 16'larla vesaire aynı donanımla gelmesi onun bu güncelleme takviminde geri kalmayacağını da göstergesi. Kısacası Apple ekosisteminden memnunsanız ve yazılım altyapısı da size iyi geliyorsa çok uzun yıllar güzelce kullanabileceğiniz bir telefon. Hatta bu faktörüyle birlikte günümüzde biliyorsunuz Türkiye'de bir iPhone 11 gerçeği var. Onun da yerini almasını bekliyorum. Evet, ilk fiyatı biraz daha tartışmalı ama onu da videonun ilerleyen aşamalarında konuşacağız. Güvenlik kısmında Face ID ile yoluna devam ediliyor. Özel bir donanım yok. Kablosuz iletişim teknolojileri 4x4 MIMO anten tasarımını destekliyor. 5 GHz ve 6 GHz bandını da destekliyor. LTE tarafında gene 4x4 MIMO anten tasarımına gidilmiş. Wi-Fi 6 desteği var. Wi-Fi 7 telefonlar görmeye başladık. Wi-Fi 6 olması bence eski standartta kalmış diyebilirim. 2x2 MIMO anten tasarımı var burada da. Bluetooth 5.3 desteği var. Gene 5.4 ve 6'nın geldiğini düşünürsek eski bir standart. Çift sim desteği bulunuyor bu modelde. Nano ve eSIM olarak iki ayrı şekilde kullanabiliyorsunuz. Son olarak USB 2 portunu kullanıyor. iPhone 16'larda da USB 2 idi. Bu modelde de USB 2. Pro'larda sadece USB 3 portunu görüyoruz. Yani hızlı portlar sadece Pro'lara özel kalmaya devam edecek. Kutudan kablo çıkıyor. Başka bir aparat çıkmıyor. Hatta bu kablonun bile çıkmayacağı söylentileri vardı. Lakin Apple o tasarrufa gitmemiş. Kutudan kablo çıkacak. Ama geri kalan hiçbir aksesuarı da yer almayacak. Videonun bu aşamasında aslında bu telefonun en büyük rakibi olan iPhone 16 ile kıyaslayacağım. Çünkü iPhone 16 aslında bu telefonun direkt rakibi. Aralarındaki fiyat farkını düşününce Apple isteyen biri için Android aslında bir seçenek değil. Burada tek rakibi iPhone 16 olarak kalacak. Zaten güncel diğer iPhone'lara da fiyat farkı çok olduğu için karşılaştırmak mantıklı olmayacak. Burada performans tarafındaki fark, birinin GPU'su 4 çekirdekliyken diğerinin 5 çekirdekli. Burada iPhone 16 lehine bir artı var. iPhone 16e çentik ekranlı gelirken iPhone 16 dinamik ada ile geliyor. Buradaki gene bir ekran tasarımından doğan bir fark var. Bu da ekran özellikleriyle ilgili bazı fonksiyon farklılıklarına sebebiyet verecek. iPhone 16e lehine bir artı söyleyelim. 4 saat daha fazla bir pil ömrü sunacak olması ama bunun dışında MagSafe ve kamera kontrol butonlarını desteklemiyor. Ayrıca 12 megapiksel kamerası geniş açı, makro ve spatial photo gibi özellikleri de desteklemiyor. Ultra wideband'i de desteklemiyor. Biri 30 watt şarjı desteklerken diğeri 20 watt şarj destekliyor. Biri 1200 nit tepe parlaklık sunarken diğeri 2000 nit tepe parlaklık sunuyor. Bunlar hep iPhone 16 lehine artılar. Görüntü sabitleme tarafında da iki telefon arasında bir fark var. iPhone 16 sensör shift, sensörün kendi mekanizması üstünden sabitleme desteklerken iPhone 16e modeli sadece OIS'i destekliyor. Bunun dışında 4K 60 Quick Take modu da yok. Ayrıca fotoğrafik stiller de yer almıyor. Ayrıca son Ceramic Shield da kullanılmamış ve sadece iki renk seçeneğinin olması da biraz fazlasıyla eleştirilecek nokta diyebilirim. Çünkü Apple'ın bu modellerini alanlar aslında biraz da renklerine, tasarımlarına da önem veriyor. O yüzden burada renk kısıtının olması da ciddi bir eksi. Şimdi son olarak fiyat ve değerlendirme kısmına gelelim. Ürünün açıklanan fiyatı resmi dolar bazında 600 dolar. 600 dolarlık bir başlangıç fiyatına sahip ve bu 128 model için. Türkiye fiyatları da açıklandı. 128 GB model 48 bin lira, 256 model 53 bin lira, 512 model 63 bin lira. Ve bu fiyatlar çerçevesinde baktığımda telefon tavsiyelerini takip ediyorsanız bilirsiniz ki ben bu telefon için 50 bin bantlarına yakın bir fiyat bekliyordum. Bazı söylentiler hep 35 bin şeklinden nitelendirildi ama mümkün değildi öyle bir fiyat. Ve beklentilerim fiyat bazında şöyle karşılandı. Aslında tahmin ettiğim fiyata geldi. Ben buradaki fiyat makasını şöyle yorumlarım. iPhone 16'dan ne kadar uzaklaşırsa bu telefon o kadar mantıklı. Şu an aralarında 10.000 liralık bir fiyat farkı var görünüyor. Ancak bu şu anda Apple'ın liste fiyatı. Bu ürün piyasada yaygınlaştıkça biraz daha ucuzlayacaktır. Eğer aralarında 10.000 liralık bir bant kalmaya devam ederse, bu arada aradaki fiyat ürün farklarını da söyledim zaten size bir öncesinde. Tercih edilme konusunda bir şansı olabilir. Ama fiyat makası daralırsa iPhone 16 alın derim. Çünkü arada Apple dünyası için azımsanmayacak ciddi farklar var. Bu koşullar altında düşündüğümde iPhone 16 ile 16e modeli arasında hep anlamlı bir fiyat farkı olmak zorunda. Apple bu modeli biliyorsunuz muhtemelen uzun süre güncellemeyecek ve güncellemediği ortamda bu telefonun mantıklı kalabilmesi için de sürekli bir fiyat makasının oluşması gerekecek. Burada yeni iPhone'lar gelip zaten 17 gelince 16'nın cazibesi de kaybolmaya başlayacaktır. Yani kısacası şöyle özetlemek lazım aslında. iPhone 16e almak istiyorsanız iPhone 16 ile bir arasındaki fiyat makasına bakın. Size mantıklı geliyorsa tercih edin. Yoksa çok cazip bir model olduğunu söyleyemeyeceğim. Çok fazla iyileştirme içermiyor. Sadece görece erişilebilir fiyata bir iPhone, güncel iPhone almış oluyorsunuz. Buradaki farkı böyle söyleyebilirim size. Bu arada 21 Şubat'ta ön sipariş açılacak ve 28 Şubat'ta da stoklardan satışa sunulmuş olacak. Videonun sonuna geldiğimizde kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, katılmayı, bunun dışında aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi arzu ederseniz, fırsat paylaşımlarıma ilgi duyuyorsanız umutlu fırsatları takip etmeyi de size davet ediyorum. O zaman bu videoluk benden bu kadar diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.